Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Aradım var ya, çocuk gibi mutlu oldum ya. Dayım evde perişan. Annem desen perperişan. Ya elim kolum bağlı, hiçbir şey yapamıyorum ya. Ya öldü öleyim bak. Takım taklavat da hazır.
Tamam Hasan. Bak şu sokaktaki park halindeki araçları görüyorsun ya.
Ha.
Hepsini patlatacaksın. Cenaze evi dün akşam ölen timcinin. Zaten araçlar onun için gidip geliyor.
Ne arıyoruz?
Yanındaki çantayı aç.
Tamam.
Kar maskesi, silah ne varsa.
Ha, anladım. Taziyeye gelen timden birileri var mı yok mu diye bakıyorum ha. Mantıklı.
Sağ ol Hasan, sağ ol.
Mantıklı.
Önce şu araçlarla başlayacaksın, tamam mı? Ondan sonra sotelen bir yere başkaları gidip gelirse onların da patlatacaksın.
Ben de merak etmeyin, tamam. Rahat olun siz.
Müsteşar için tim yola çıktı mı Muzaffer?
Evet efendim.
Bu suikast başarısız olmamalı. Yoksa üstümüze sıçrayabilir. Başarısızlık istemiyorum.
Hiç merak etmeyin, en iyi adamlarımızı gönderdim.
Müsteşarın ölüm haberi gelince herkes toplantıya gelir. Daha agresif olmamız lazım.
Girdi onlar.
Volkan şu herifin arkasından girsene.
Ne olarak komiserim?
Ya ne bileyim ortaokul arkadaşı gir işte.
Ben bakıyorum.
Fazla oyalanma, tamam mı? Arkaya geç.
Tamam tamam. Burada siyah bir çanta var.
Hadi Hasan, hadi Hasan.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.